Tarih öncesi devirler. Tarih öncesi devirler, yazının icadından önceki devirlerdir. Taş devri ve maden devri olarak iki döneme ayrılır. Taş devri kendi arasında yontma taş, cilalı taş olarak ayrılırken, maden devri de bakır, tunç ve demir olarak üçe ayrılır. Tarih öncesi devirlere isim verilirken kullanılan araç ve gerecin cinsi ön planda tutulmuştur. Taş devirlerinde obsidyen taşı, seramik eşyalar, maden devirlerinde ise madenler kullanılır. Yontma taş devri ilk insan öncüllerinin ortaya çıktığı dönemdir. Mağara ve ağaç kovuklarında yaşayan ilk insanlar avcılık ve toplayıcılıkla geçimlerini sağlamış, cinsiyete dayalı iş bölümü yapmışlardır. Bu dönemde anaerkil bir yapı egemendir. Tüketicidirler ve klan denilen ilkel aile yapıları vardır. Totemizme inanmışlar, ateşi bulmuşlardır. Cilalı Taş Devri denilen dönemde ise iklimin ılımanlaşmasının da etkisiyle insanlar mağara ve ağaç kovuklarından çıkıp köyler kurmaya başlamış ve yerleşik hayata geçmişlerdir. Tarım ve hayvancılık temel geçim kaynağı haline gelmiştir. Buna bağlı olarak özel mülkiyet kavramı oluşmuş ve sosyal tabakalaşma başlamıştır. Ataerkil bir toplum düzenine geçilmiştir. Bitki liflerinden kumaş dokunmuş, toprak malzemeden seramik eşyalar üretilmiştir. Tekerlek icat edilmiştir. Maden devirleri sırasıyla bakır, tunç ve demir dönemleri olarak yaşanmıştır. İlk işlenen madenin bakır olması kolay işlenmesi ile ilgilidir. Bakır daha çok süs eşyası yapımında kullanılmıştır. Kalay ile karıştırıldığında tunç alaşımı elde edilmiştir. Demir devrinde ise ilk devletler, ordular oluşur. Tarih öncesi devirler, Demir Devri sonunda yazının bulunması ile yerini tarih devirlerine bırakır. Yazıyı ilk kullanan toplum Sümerlerdir.